Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir seride birlikteyiz. Bugün Arda Gaming'den hepinize merhabalar. Bugün sizlere yapmış olduğum yeni şehir yapımı birden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere yapmış olduğum, daha önce yapmış olduğum evleri tanıtacağım. Şuradan başlayalım isterseniz arkadaşlar. Ben bu evleri küçük kasaba tarzında düşündüm. Fazla öyle böyle bina tarzında düşünmedim. Çünkü onları şu yolun devamında yapacağım. Bu yapmış olduğum yine evleri tanıtayım size. Bu yapmış olduğum küçük ve kum taşından, nehterden yapmış olduğum küçük ve sade ve hoş ev. İçlerini bazılarını doldurdum, bazılarını doldurmadım arkadaşlar. Yine bu da işte tuğla ve taştan yapmış olduğum bir ev. İçlerini göstereyim size. İçine fazla bir şey koymadım. Dolap yaptım sadece. Fazla bir şey yapmadım. Çoğu evin içi öyle geldi zaten. Bu da kilden yapmış olduğum bir ev. Bunun da içinde fazla bir şey yok. Sade bir ev yaptım. Fazladan göstermem. Sadece iki tane ev var. İkisi iki katlı. Bir tanesi bu. Onu size göstereyim kısaca. Onu da böyle düşündüm arkadaşlar. Böyle yaptım. Fazla özen göstermedim. Çünkü diğer binalara daha çok özen göstereceğim. Bu kasaba evi olduğu için fazla önem göstermedim açıkçası. Yine bu da sade bir ev diyebiliriz. Şimdi kapanmadı kapı. Diğer tarafa geçecek olursak bu da arkadaşlar kil ve özür diliyorum yün ve taştan yapmış olduğum bir ev. Bunu da içini doldurmadım. Bunu da zaten görürsünüz. Taş ve bundan yaptım yine bu evi. Bu evde ağaç eve benzetmeye çalıştım. Yine bunun da içini doldurmadım. Arkadaşlar bir şey göstermeyi unuttum. Size hemen onu gösteriyorum. Bu tarafı göstermedim. Burada yine böyle bir evim var. Bunu değişik tasarladım, düşündüm. Üstü böyle çatı katı yaptım. Teras, oturma yeri. Altıda bir şey koymadım daha. Şöyle inelim. Kapatalım. Bir de arkadaşlar köyün, yani özür diliyorum, kasabanın yeni bir market yaptım. O markette böyle tasarladım. Yiyecekler, işte buralara fiyatlar falan yazdım. Bu da tezgahtar yeri yaptım. Buraya da bir tane fişi alınız diyor. Böyle fırlatıyor fırlatıcıdan. Kapatalım ve yandaki evimize geçecek olursak kuvars ve kilden yapmış olduğum bir ev. Benim beğendiğim bir tür ev. Camları değişik yaptım bu evin arkadaşlar. Böyle bir ev türü arkadaşlar. Şu anlık bu kadar yaptım arkadaşlar. Bunu yapmam yaklaşık Bir ay falan sürdü. Bu ev bunlar bitti. Şimdi arkadaşlar şu yolun devamını yapacağım. Arkadaşlar bu yolun devamını yapıp buralara evler yapacağım arkadaşlar. O bölümde part 2'de olacak arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.